Patatesli çarşaf böreği. Hamuru için 4 tatlı kaşığı tuz, 900 gram un, alabildiği kadar ılık su. İçi için 5 adet patates, 1 adet soğan, 1 adet havuç, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı nane, sıvı yağ. Üzeri için sıvı yağ.
Ta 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 tam.
Evet.
Hamurumuz yoğruldu.
Evet.
Ondan sonracığıma 5 tane patatesi güzel yıkadık, soyduk, rendeledik.
Evet.
Üstüne inanılmazdır ki 2 tane havuç rendeledik. Soğanın suyunu bile sıkmadık. Hepsini rendeledik. Geçen hafta yarışmacımız dedi ya bu börek için o patates haşladı. Ay bir de dedi rendeliyorlardı dedi, içine atı atı veriyorlar dedi. Hatırladın mı?
İş bilmezler çiğden koyuyorlar dedi.
Onun zaten lezzeti o şey, bunu yaptığın zaman sulanacak. Sulandığı zaman ne yapacaksın?
Şimdi o mu işi bilmiyor, sen mi işi bilmiyorsun rendelediğin için?
Çiğ vitamini gidiyor. Onun vitamini zaten gidiyor. Yani onun vitamini börekte kalsın. Ağır ağır güzel güzel börekte kalacak.
Hafif hafif pişsin. Yani sen haşlıyorsun diye millet de haşlamak zorunda mı?
Hafif hafif pişecek.
Ara sıcağa uygun bir börektir. Çiğden de konulabilir, haşlanmış da olabilir.
Bana göre içi kavrulmuş olmalı. Çiğ esas tadını vermez eğer elde açılacak bir börekse.
Hoplama Halimem ben buldum. Hop hop.
Yaparız Kadir Bey. Gidelim.
Şimdi beze mi yapıyoruz?
Beze haline getireceğiz.
45 dakikamız geçti.
Bayağı da süre geçti. Şöyle vereyim ablam hamurunu da. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Boşnak yarışmacımız var ya. Şimdi onlar biliyorsun ki böyle çarşaf böreği tarzı şeyleri çok yapıyorlar. Açıyorlar elden ele. Şimdi ona o böreği beğendirebilecek misin? O önemli.
İsterse beğenmesin Kadir Bey, boş ver.
44 senedir babasının evinde. O ne börekler açmıştır. Ne Arnavut mantıları yapmıştır. Ne boşnak börekleri yapmıştır. Bir de onlarda misafir çok gelip gidiyor biliyorsun. Sürekli bir hamur işiyle uğraşıyor onlar. O yüzden bence o kadar iddialı olmasının altı pek boş gelmiyor bana.
Kadir Bey yayında ben iddialı çok kadın gördüm be.
Aa ben neler yok kocam kuyumcu diyen mi dersin, müteahhit diyen mi dersin? Yok ben şu kadar madalya aldım burada bunu yaptım diyen mi dersin? Neler neler.
Her kadın her şeyi dört dörtlük yapamaz Kadir Bey.
Mesela sen şimdi o yeni gelin, bu dünyada kimse dört dörtlük değil zaten.
Yani.
Bak bu kadar iş beceriyorum, ben bile kendim asla dört dörtlüyüm demiyorum. Herkesin eksiği vardır. Abim de bak mesela yani.
Şu iki pazıyı saklayalım da.
Adam dört dörtlük görünüyor ama illaki noksanı kusuru vardır mesela. Onun da huysuzluğu var. Bir de hiç dilinin ayarı yok biliyor musun?
Kadir Bey iki tane yeter hemen.
Böyle yani biri kırılır, üzülür, lafı patladana katı veriyor ortaya. Diyorum ki abi olmaz burada program değil. Bu tamam mı?
Büyüt Kadir Bey, büyüt.
Abla bizde pasta tabakları bu kadar.
Pasta tabağı mı dedim, servis tabağı demedim mi ben?
Pasta dediniz.
Ben öyle mi dedim? <laughs> Unutuyorum.
Abla öğle arasında abi geldi ya. Sen ona söyledin mi ben her şeyi ekranda anlattım diye?
<laughs> Dedim tabii.
Ne dedi?
<laughs> Yaptı beni.
<laughs> Tatlı kız seni. Niye hepsini anlattın? Peki abi böyle beğenmediği yemek olduğunda beğenmedim diyebiliyor mu?
Kadir Bey zaten çeşit sevmiyor. Onun bir kuru fasulyesi var. İndiriyor kaldırıyor, kuru fasulye yiyor. Başka bir şey yemiyor.
Kuru fasulye yiyor.
Evet.
Daha ne istiyorsun Allah'tan işte kocan yemek seçmiyor. Daya kuru fasulye, Kara Kamyoncular Derneği gibi yap bütün gün kazandan kaynat gitsin.
Buradan bütün kamyoncularımızdan özür diliyorum. Damak lezzetli arş-ı alaya çıkmış kamyoncularımız varken Kadir'in bu ettiği laf laf değil.
Tırcılar cidden dışarıda çok güzel yemek yapıyorlarmış, öyle söylüyorlar. Geçen bir şey gördüm, adam o tırın tekerleğinin arasına, jantın arasına bidon sokmuş. Çamaşırları doldurmuş içine. Tekerlek döndükçe çamaşırlar yıkıyor. Buradan Rusya'ya kadar yıkıyor ön yıkama. Rusya'dan Almanya'ya kadar ana yıkama. Makedonya'dan buraya kadar da durulama yapıyor.
Kurban derisi yıkıyor herhalde.
<laughs> Mesela sen bir bayan olarak eşinin uzun yol şoförü olmasını ister miydin?
Evet.
Niye?
Gitsin gelmesin.
Ya yani gitsin gelmesin.
Yengem de öyle diyor. Aa, niye adamlar evde istemiyorsunuz anlamadım.
İş olmuyor. Yemek isteyen yok, ütü isteyen yok, derdin yok, hiçbir şey yok.
Soyacak vereyim. Dayım bir gün geldi dedi ki ben dedi 2 sene gelmeyeceğim.
Dur be.
Tır işi çıktı kadın, yemin ediyorum adaklar adadı. Sen peki ya ama dur şimdi sana sormayayım ben onu. Burnuma un kaçtı. Böreği yağladık bekliyor. Bunun en üstüne yağ dökecek miyim?
Ha, dökün dökün Kadir Bey. Ben dökmemiş miyim oraya?
Ben hala o patatesler bunun için nasıl pişecek onu düşünüyorum.
Pişiyor Kadir Bey.
Bunlar dinlenirken hemen hızlanalım. Biz piliç sarmalarımızı yapalım artık.
Evet doğruyor.
Bu daha bunları tutturacağız. Birbirine geçecek. Bunlar pişecek. Bu çıkacak. Börek girecek.
Tavuğu göğüsten yapacağı için mutlaka üzerine sos istiyorum.
Tavuk yemeği asla bir davet yemeği değildir. Çünkü davette genellikle et yemeği olur.
Yarışmacının biri demişti ki mantara su değmez.
Değmez, tadını alır.
Herkes ayrı bir şey söylüyor. Ben hangisine inanayım bilemiyorum. Ya Rabbi ya Resulallah. Her evde ayrı bir püf nokta var. Evet, dakikamız ne kadar gitti bu arada?
53.
53 dakika gitti. Şu anda çorba ocakta, tatlı fırında.
Çorba pişti tamam.
Daha börek açılacak, pilav, piliç sarılacak, pilav yapılacak. Salatamız ve soframız var. Bakalım ablam dakikasını düzgün bir şekilde kullanacak mı?
Bilmiyoruz, bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz. Merhabalar efendim. Gene küçük tüpümle karşınızdayım. Çok seviyorum bu küçük tüpü çünkü oturuyorum, ayağımı uzatıyorum rahat rahat. Özellikle helva kavururken favorimdir kendisi.
Ne yapıyoruz?
Beşamel sosumuzu yaptık. Meşakkatli meşakkatli. Sıvı yağımızı koyduk, unumuzu koyduk. Hafif unu pembeleşinceye kadar kavurduk. Ardından sütümüzü ekledik. Ablam biraz tuzunu attı.
Kadir Bey tamam.
Bak görüyorsunuz. Koyu bir beşamel sos ilave ettik. Şimdi beşamel sosun olmazsa olmazı karabiber.
Karabiber. Kapatabilirsiniz Kadir Bey.
Kapatayım mı artık?
Kapatın kapatın.
Evet, işte meşhur tavuklarımız da burada. Dün gece bir de bu hale gelmişler.
1,5.
Ya sürekli saati vurgulamayın.
Bu.
Kadın ne yapsın ya? Şimdi bunu böyle açacağız.
Kadir keşke buna koymasaydın.
Ay birden göstereyim diye.
Çünkü bunun içindeki
İçini dolduracağız. Sonra ablam bunu nasıl saracak saracak kürdanlayacağız. Sonra böyle gırlık gırlık dizeceğiz, pişireceğiz. Üstüne sos mos bir şey yok. Kendi sosu yetiyor zaten.
beşamel sos koyacağız. Bir de bunun içindeki sosla beraber lezzet katsın diye ziyan olmasın.
Ha, o.
Bütün sosumuzu üzerine koyduk. Ondan sonra beşameli üzerine kapatıyoruz. Bir pastacı kreması gibi üzerine yayıyoruz.
Yalnız bir güzel kokuyor. O baharatı, o mantarı, bezelyesi, artan garnitürü de içine koyduk.
Oh maşallah.
Oo, bayağı kabarmış.
Laz böreği geldi.
Ben size dedim şimdi.
Şey Laz böreği.
Şerbetimiz de soğuduysa içine atacağız.
Şu an soğuk.
Soğuk mu? Soğuksa gezdiremeyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kekin sıcak şerbetin soğuk mu olması lazım?
Evet.
Çısırt diye çekti içine bütün şerbeti. Namussuz.
O bir güzel çeksin şimdi.
Tamam, tavuğumuz fırına girdi.
Tavuk fırında tatlı oldu.
Böreğimize geçeceğiz.
Böreğe geçeceksiniz ha? Daha o börek pişecek. 43 dakikanız kaldı.
Tamam, şimdi açacağım. Onu çıktı mı onu sokacağım zaten.
Şimdi asıl hamaratlığı burada göreceğiz. Yufka delinecek mi, delinmeyecek mi, ince açılacak mı, açılmayacak mı?
Sakarya'da herkes yufkalarını kendi açar. Bakalım Yasemin Hanım nasıl açacak?
Bence Yasemin Hanım bunu elinde açar. Çok şeyi başarmış, bunu da başarır.
Şu an sessizlik içerisinde seni izliyoruz.
İzleyin Kadir Bey.
Hamuru güzel yağladı ama.
Uzatın aşağı doğru. Hiçbir şey olmaz.
Aa, zar altına koy, karınca duası okunsun.
Harika. Yuvarla.
Siz öbür tarafı yapın.
Hadi sen de buradan mı yuvarlayacaksın şimdi?
Yok yok. O sadece bu taraftan yuvarla. Yavaş yavaş yuvarla.
Yavaş sev.
Tamam. Şimdi çekin kendinize.
Bayağı heyecanlı gitti.
Çekin kendinize. Tamam.
Şimdi sen de buradan mı yuvarlayacaksın?
Evet.
Sev sev sev.
Güzel yaptım değil mi?
İyi yuvar bak, tek seferde hiç bükülmedi de. Sonunu da birleştirdim mi?
Benimki gibi olmadı ama yine de oldu. Bir buna bakın, bir de şuna bakın.
Bu varisli bacak gibi oldu biraz. Boğum boğum duruyor.
Şimdi onu ben keseceğim.
Ha, ikisi farklı börek olacak. Salata kaldı, semizotu kaldı, pilav kaldı.
Pilavımıza.
Bir de sofra kaldı. Dakika ne kadar kaldı?
Çekirgeyi.
Çekirgeyi salıverdim salıya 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 salıya. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile, kuzuya kuzuya.
40 dakika.
Tam 40 dakika, o güzel süre abla. Bunu fırına ver, hemen pilavı sal suya, sofranı kur. Gerisi zaten tırıvırı. Koyalım mı suyunu artık?
Hemen koyalım Kadir Bey.
Tamam.
Tuzunu da atarsanız bir tutam.
Tuzunu sen at, ben ayarlayamazsam yanlış olmasın.
Son 25.
Tamam, böreğimiz fırına girmedi.
Tamam.
Beşamel sosun üstü kızarıyor çünkü kaşarı.
Girmedi.
Pilavımızı hemen demlemeye koyuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.